We top five with it. Yeah, we going up, ain't no stopping it.
Evet arkadaşlar merhaba. Fujin Ajime serisi, Fujin'in yeni Ajime kamışları. Bu kamışlar için şimdi test videosu yapacağız ağırlıklarla. Elimde gördüğünüz ağırlık 1 kilograma tekabül ediyor. Genelde kamışlarla ilgili gelen en çok soru arkadaşlar kamışların gücü hakkında, dayanabilirliği hakkında. Tabii ki denizde yaptığınız, balık avında yaptığınız mukavemetle karada yaptığınız, bu ağırlıklarla yaptığınız mukavemet birebir değil. Öyle karşılaştırmayın. Yani 2 kilo ağırlığı kaldırabilen bir kamış 4-5 kilo balığı çekebilir anlamına geliyor. Çünkü orada kalama kullanma şansınız var. Biz direkt kamışın sıkı kalamada ne kadar kuvvetle kaldırabileceğini test edeceğiz. Makinemiz 2000 tok, kamışımız 2.28, 2 metre 28 santim, Ajime 0,5 gram, 5 gram atarlı kamış. Evet, teste başlayalım. İlk ağırlığımız 1 kilogram. Kilogramla şimdi kamışı yavaş yavaş kaldırıyorum. Kalamam en sıkıda. Şimdi 2 kilograma geçiyorum. Kalamam açık. Kalamayı sıkıyorum. Bu bunu kaldırır mı? Allah. Evet. 2 kilo direkt çıplak ağırlık kamışın performansı arkadaşlar. Makinenin kalaması tam sıkıda. 0,5 gram, 5 gram atarlı Ajime'nin performansı gayet başarılı. Şimdi biraz daha zorlayacağım. 3 kiloya geçiyorum. Biraz daha misina payı bırakalım. Evet, 2,5 kiloda kamış kırıldı. 2,5 kiloda kamışı kırmayı başardım. Bayağı bir zorladım. Bugün ben bu barı yarım kilo zannediyordum. Bu barı ölçtük, bu bar da 1 kiloymuş. Yani Fujin Ajime 0,5 gram, 5 gramı 3 kiloda kırmış olduk. Evet arkadaşlar, Fujin Ajime 2.28 boyunda 1.11 gram atarlı kamışın ağırlık testini yapacağız. Çıplak ağırlıkla. Şu an elimde gördüğünüz her bir halka 1 kilograma tekabül ediyor. 1 kilogramla başlayacağız. Sonra halkaların sayısını arttıracağız.
Evet, 1 kilogram performansımız. Şimdi halka sayısını arttırıyoruz. 1 kilogram daha takıyoruz. Evet arkadaşlar, 1 kilogramlık bir halka daha ekledim. Kalamamı sıkıyorum. Kalamamı biraz daha sıkıyorum. Ve yerden kestim ağırlığı. 2 kilogram çıplak ağırlığı da test ettik. 1.11 gram Fujin Ajime 2.28. Şimdi bir halka daha takacağım, bakalım dayanacak. Evet arkadaşlar, Fujin Ajime 1.11 gram. Şu an bir halka daha ekledim. Toplam ağırlığım 3 kilogram. Bakalım 3 kilo ağırlıkla dayanabilecek mi? Yavaş yavaş yerden kesmeye çalışıyorum. Biraz daha yaklaşayım. Evet. Ağırlığı yerden kestim. 1.11 gramın 3 kilo 1.11 gramın 3 kilo performansı. Bakın kamış nasıl dayanıyor. Çok iyi performans. Kamışın büküldüğü yer itibariyle bu bir Ajime kamışı arkadaşlar. Ultralight LRF kamışı. Ne kadar uzun süre tuttuğuma bakın. Kamış gayet iyi performans gösterdi. Şimdi bir halka daha takacağım. Büyük ihtimalle 4 kiloda bükülmesine bakarsak kırılma olasılığı yüksek. Ama test etmiş olalım. Bakalım 4 kilogramda nereye kadar dayanabilecek. Evet arkadaşlar, 3 kilogram ağırlığı kaldırdık. 1.11 gram Ajime, 2.28 kamışta. Şimdi 4 kilogram ağırlığa çıktık. Ara bir ağırlığımız yok maalesef. Birer birer arttırabiliyoruz. Belki 3 kilo 200 gram, 3,5 kiloları da zorlayacaktı kamış. Ama 4 kiloyu denemek durumundayız. Şimdi birazcık zorlayacağım, bakalım ne yapacak. Yerinden kıpırdattım biraz. Kamış da yüzüme gelecek diye daha demin şapkama geldi. Yüzünüze doğru tutmayın böyle şeylerde, kamış zorlanmalarda. Çok tehlikeli. Evet, yerden kesmek üzereyim ama kamış da Ah, ben de kaldıramıyorum. Bayağı bir esnedi kamış. Yavaş yavaş 90 dereceye gelmek üzereyim. Evet, yerden kaldırdım. Evet, yerden kaldırdı. 4 kilogram. İnanılmaz bir performans. Çok iyi. Çok iyi. Ben bile bayağı zorlanıyorum. Kamış kaldırıyor. 4 kilo arkadaşlar. Şöyle bir kamışla kaldırmak kolay değil. Görüyorsunuz performans. <sighs> Çok iyi. <laughs> Elimizde 5 kilo yok. Onu nasıl yapacağız? <laughs> Yani Fujin Ajime 0,5 gram 5 gramı 3 kiloda kırmış olduk. 1,11 gramı 4 kiloya kadar denedik. 4 kilonun üstüne çıkmadık. 4 kiloda çok net dayanıklılığını gösterdi çıplak ağırlıkta. Şimdi şu halkalardan, elimizde kullandığımız 1 kiloluk halkalardan elimizde 4 tane var. Bunu eklediğim zaman yerden kaldırma mesafesi çok fazla yükseldiği için kamışın kırılma ihtimali yüksek. Bir test daha 4 kilonun üstünde yapmayacağız 1.11 için. Ama 4 kilograma kadar çıplak ağırlıkta kamış bütün mukavemetini gösterdi. LRF kamışlarına kullandığınız makinelerin drag gücü de aşağı yukarı 3-4 kilo 5 kilo civarında oluyor. Makinamız 2000 kafa bir makinaydı. 5 kilo makinamızın drag gücü vardı. Makine de kalama vermedi. 4 kiloya kadar 1.11 gramda çok başarılı bir test gerçekleştirdik. Kamışlarımızın boyu 2.28'de 0,5-5 gram atarda Ajime kamışta yine 2.28 boyu test ettik. 10'da 3 kiloda bir kırılma yaşandı. 1.11'de 4 kiloya kadar kamış dayandı. Kamışın nereden büküldüğünü, nasıl dayandığını zaten görüntülerde görüyorsunuz. Şimdi diğer boyları deneyeceğiz.